Artık bu evde abine geçmişi hatırlatacak hiçbir şey kalmasını istemiyorum. Tamam mı kızım?
Tamam anne.
Hadi yürü. Ah güzel oğlum benim. Ah güzel evladım benim. Zavallı oğlum benim. Ne kadar çok acı çekmiş. Ve biz bunu anlayamadık.
Senin suçun değil ki anne.
Ah güzel ya.
Dur, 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 dur.
Neden durdun salak herif?
Selamun aleyküm.
Hoş geldin.
Lafı uzatmayacağım Baykuş. Seninle çalışmayı kabul ediyorum.
Olması gereken oldu.
Yalnız benim paraya ihtiyacım var.
Herkesin paraya ihtiyacı var.
Olabilir. Ama benimki acil.
Ya vermezsem?
Vermezsen anlaşmayı unutursun.
Ya verirsem?
O zaman sonuna kadar seninleyim.
Sonuna kadar.
Evet. Sen tanırsın beni.
Ne kadar lazım?
elli milyar.
Enteresan bir rakam. Çünkü oldukça büyük bir para bu.
Evet.
Ver parayı. Parayı ilk kimler bulmuş biliyor musun?
Kim?
Lidyalılar.
Tanımıyorum vallahi.
Ben de tanımıyorum. Ama para için ilk cinayet de orada Lidya'da işlenmiş olmalı. Al bakalım. Şimdi git. Ben seni çağıracağım.
Eyvallah.
Sevgili semt sakinleri, Diyarbakır'ın bostanlarından kaldırmış olduğumuz bu leziz karpuzlar, bu bol proteinli karpuzlar az sonra siz değerli semt sakinlerine karşılık beklemeden dağıtılacaktır. Herkese şimdiden afiyet olsun. Sevgi, mutluluk ve barış sizlerle olsun. Gönüllerinizde neşe olsun. Hoppala, ver bakalım oradan. Heh, ver, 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 ver. Evet. Al bakalım sen şunu. Ver bakalım şuradan bir tane. Al sen de al bunu. Hoppa. Al bakalım. Al, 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 al. Heh. Sen de al, sen de al. Ver bakalım. Hoppa! <laughs>
Makineyi alacaksın değil mi?
Hop. Kimse yok mu?
Ne vardı?
Ne yapıyorsun sen orada? Oo, vay vay. Merhaba yenge. Az önce diyorum yengeyi gördüm, buraya geliyordu da.
Ne?
<laughs> Dur lan dur, şaka lan şaka şaka bir dur.
Böyle şaka mı olur be kardeşim?
Eşek şakası işte, ne var? Allah Allah ya. Sanki bundan daha incesine layıkmışsın gibi. Kötü bakkal, şu bizim hesabı çıkartıver bakayım. Ödeme yapacağım da.
Deminden beri eğlendiğin yetmedi mi?
Allah Allah. Vallahi lan. Al işte sana para. Al.
İşte defter o vakit.
İşte pişti o vakit.
<laughs> Allah!
Sevinirsin tabii. Yarışalım mı çocuklar? Hadi koş!
Hadi be abi. Çıkar artık şunu elinden.
Şşş! Olmaz bununla, olmaz. Bunu böyle yapacaksın. Çek şunu. Ha, bunu da böyle koy. Ha, bunu da böyle yapacaksın. Al sana, okey. Al sana işte.
Olmaz ki kardeşim ya.
Hay Allah senden razı olsun Ömer evladım.
Tamam tamam, kes. Kaç aydı bizim toplam kira borcumuz ha?
Dört aylık yavrum.
Öyle mi? Bir, iki, üç, dört. Al bakalım sen şunu.
Ya ne iyi çocuk bu Ömer. Hay Allah razı olsun senden.
Ya öyle hakikaten öyle.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi devam edelim arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Zehra Hanım, sigaraya mı başladınız?
Yarın sabah birlikte gideriz hastaneye.
Kemal Bey, biz sizin hakkınızı nasıl ödeyeceğiz?
Ödediniz bile.
Aa Ömer.
Ya.
Ben artık kalkayım. Eylül de yemeği hazırlamıştır zaten. Hoşça kalın.
Hoşça kalın Kemal Bey.
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu herif sana asılıyor.
Ha, o nasıl laf öyle?
Ne? E görünen köy kılavuz istemez işte.
Sen daha o kadar büyümedin Ömer Efendi. Hmm.
Anne tamam bırak ne olur.
Duyamadım.
Anne tamam lütfen özür dilerim.
Heh, aferin.
Üf, çok acıttın be anne ya. Anne.
Efendim.
Al anne. Bunlar Osman'ın hastane parası. Ha! Bu da senin için. Belki kendine bir şeyler alırsın. Ne bileyim birkaç elbise, ayakkabı falan. Ha bir de diyorum ki artık buradan taşınsak ha? Böyle daha konforlu bir yere geçsek. Ne bileyim deniz manzaralı, kaloriferli bir ev mesela. Osman için de çok iyi olur. Ne dersin?
Ama ben buradan memnunum. Burası benim evim.
Ya bir düşün be anne. Şöyle lüks bir semtte şahane bir ev.
Aha.
Nasıl, süper olmaz mı? Ha, sonra bana bak. Altına bir araba da çekeriz şöyle fiyakalı. Bir de şoför tutarım <laughs> senin için.
Aman Ömer.
Osman'a da belki bir kız buluruz diyorum. Şöyle helal süt emmiş.
Çok büyük hayaller bunlar oğlum.
Kim bilir belki ben de evlenirim, belli mi olur?
İnşallah.
Şöyle dünyalar güzeli bir şey. Tam sana layık bir gelin. Okumuş, yazmış, zengin, kültürlü. Buranın kızları gibi değil yani.
Aa, nesi varmış buranın kızlarının?
Ne bileyim ben işte. Her neyse benim birkaç yere daha uğramam gerekiyor. Tamam. Bak söylediklerimi düşüneceksin ha.
Serseri.